Terk etmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hain karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça.
Sıcağında
Ve ellerim kelepçede.
insan
Tütünsüz, uykusuz kaldım. Terk etmedi, terk etmedi sevdam beni.
var. Yaz sıcağında
Engereğin dişlerine işledim, avu dişlerine, oluklu, çentik ve vurgun.
bir haber neden
Gözleri bir çift cehennem, burnuna kan tütmüş pars bıyığına.
var. Şehirler girecek
Dağın pulat yüreğine işledim, şimşeğin masmavi usturasına, sevdanı usul usul, sevdanı mısra mısra.
kalp duymaya.
Lo ben seni hapislerde sevmişim, ben seni sürgünlerde, yurdum benim, şah damarım.
Gözyaşım kurur. Sen mutlu ol yeter, ağlama.
Yücende buzul ve kar, maviş dağ tavşanları, gün vuranda alaran zemheri yılanları ve yakut bir hışımla öyle çakılan sonsuzluğun yakışı kartalları. Başım gözüm üstünesin, suskum avazım üstüne. Adından başkasıyla, yazgından başka günah daha yazmamış hiçbir gizli dosyada, hiçbir açık kitapta.
Olanlar oldu.
Vurulmuşum, vurulmuşum düşüm gecelerden kara.
Hele ya
Bir hayra yoranım çıkmaz.
üzme.
Canım alırlar ecelsiz, sığdıramam kitaplara.
Olanlar oldu.
Vurulmuşum, vurulmuşum hiç sorgusuz, yargısız.
Ben yar oldum.
Kirve, kirve, hallarımı aynı böyle yaz kirve, aynı böyle yaz.
Git ben sen kaldım. Yürekte bitmeyen hasretin kaldı. Şehirler girecek aramıza ya, birimiz ölecek, kalp duymayacak. Saatlerim durur, gözyaşlarım kurur. Sen mutlu ol yeter, ağlama ne olur. Sen mutlu ol yeter, ağlama ne olur.